Bugün gerçek büyüklük bulmanın farklı bir yöntemini göreceğiz. Gerçek büyüklük 2 diyebiliriz bu dersimize. Bir önceki dersimizde doğru parçasını izdüşüm düzlemi üzerine yatırarak gerçek büyüklüğünü buluyorduk. Şimdi ise doğru parçasını bir eksen etrafında döndürerek gerçek büyüklüğünü bulacağız. Mesela AB doğru parçasının herhangi bir noktasını sabit tutarak A noktasını sabit tuttuğumuzu düşünelim. Özel doğrulardan biliyoruz ki izdüşüm düzlemlerinden birine paralel konuma getirebilirsek eğer biz bu doğru parçasını gerçek büyüklüğünü zaten göreceğiz. Bu amaçla mesela A noktasını eksen kabul edersek bu eksen etrafında ben bu doğru parçasını alıyorum ve izdüşüm düzlemine paralel konuma getirmeye çalışıyorum. Yani izdüşüm düzlemine paralel konuma. Peki bunu izdüşümde nasıl yapmış oluyorum? Eksenim x ekseni, bu doğru parçasını x eksenine paralel konuma getirmeye çalışıyorum. O zaman x eksenine paralel bir doğrultu çiziyorum ve bu mesafeyi buraya taşıyorum. Yani mesafeyi demeyelim, A noktası sabit olduğunu düşünelim. Bir pergelin iğnesini A noktasına koyduğumuzu düşünelim. Ve pergelimizi AB, A1 üssü B1 üssü mesafesi kadar açtığımızı düşünelim. Ve bunu ne yapıyorum? X eksenine paralel bir hale getiriyorum. X eksenine paralel hale geldikten sonra bu sefer A2 üssü B2 üssü, yani nasıl bir doğru haline geliyor? Bir alın doğrusu haline geliyor. Alın doğrusu P2'de, yani düşey izdüşümde gerçek büyüklüğünü vereceği için bu yüksekliğinde herhangi bir değişiklik de olmayacağı için B noktasının yüksekliği değişmeyecek. ZB, ZB. Yeni bulduğum nokta bana B0 noktasını verecek. A noktası zaten eksen üzerinde bir nokta olduğu için benim sabit tuttuğum bir nokta. O zaman burası A0 zaten. Kesikli çizgiyle, kesikli noktalı çizgiyle gösterdiğim doğrultu benim AB doğrumun gerçek büyüklüğünü veriyor. Epür düzeninde bunu daha net anlayabiliriz. A noktasını sabit tuttuk. Ne yapıyorum? A1 üssü B1 üssünü x eksenine paralel konuma getirmeye çalışıyorum. Burada da isterseniz B noktasını sabit tutalım. Değişen hiçbir şey olmayacaktır. B noktası sabit bir eksen olarak tutuyorsam x eksenine paralel çiziyorum B noktasından. Ve bunun üzerine neyi taşıyorum? A1 üssü B1 üssü Uzunluğunu taşıyorum. Böyle de taşıyabilirim. Bu tarafta yerim müsaitse bu tarafa da taşıyabilirim. Hiç fark etmez. Yani bu mesafeyi buraya taşıdım. Şimdi yeni bulduğum nokta A0 1 üssü. Yani burada x eksenine paralel konuma getirdim. O zaman A2 üssü B2 üssünü de revize etmem gerekiyor. Eksenden ara doğruyla taşıma işlemini yapıyorum. Ve değişen nokta A noktasıydı. Ancak yüksekliği değişmediği için Z A mesafesi sabit, eksene paralel çizdim ve A0'ı buldum. B noktası zaten kendisiydi ve yeni bulduğum A0 B0 benim doğrumun gerçek boyunu bize verdi. Evet, geçen derste izdüşüm düzlemi üzerine yatırma, bu derste ise eksen etrafında döndürerek alın doğrusu konumuna getirmeyi gördük. İzdüşüm düzlemlerinde en çok kullandığımız doğrulardan, özel doğrulardan biri alın doğrusu, bir diğeri ise yatay doğru. Yani birinci ve ikinci esas doğrularımız. Aynı işlemi yatay doğru konumuna getirerek de yapabiliriz. Yani düşey izdüşümde x eksenine paralel konuma getirebiliriz. Aşağıdaki örnekte de bunu görelim. AB doğrusunun kendisi. Şimdi ne yapacağım? Bunu izdüşüm düzlemlerinden birine paralel konuma getireceğim. Yani yatay izdüşüm düzlemine paralel konuma getireceğim. Yani aslında şuraya paralel konuma getirmeye çalışıyorum, döndürmeye çalışıyorum. O zaman ne yapıyorum ben? X eksenine düşey izdüşümde paralel konuma gelmeye çalışıyorum.
X eksenine paralel bir doğrultu üzerine gelecek. Yani ben bunu şu noktaya taşıdığımda, peki o zaman ne oldu aslında? A2 üssü B2 üssünü bu mesafeyi taşıdığımda şu doğrultuya geldi ve eksenle aşağıya taşıdığımda A noktasının Y mesafesi değişmediği için A0 buraya geldi ve gerçek büyüklüğümüz, gerçek boyumuz bu şekilde oluştu. Epür düzeninde buna bakalım. Yani bu sefer düşey izdüşümde x eksenine paralel konuma getireceğim. A noktasında sabit tutalım bu sefer de. B'yi de tutabiliriz, A'yı da hiç fark etmez. Ne yapıyoruz? Buradaki mesafeyi, pergelimizin ucu burada ve buraya taşıyoruz. Aynı mesafeyi. Ne konuma geldi? B0 2 üssü. A2 üssü, B0 2 üssü. Bunun yatay izdüşümü, çünkü yatay doğru yatay izdüşümde gerçek büyüklüğünü verecek. Yataya taşıyorum.
B ile aynı hizada B 0'ı buldum. A zaten sabit tutulduğu için eksen A0, B0 ve AB doğrusunun gerçek boyu ortaya çıktı. Doğruların yatay eğim açısı ya da düşey eğim açısı için ne söyleyebiliriz? Şimdi eğer ki bir doğruyu yatay eksende, yatay izdüşüm düzlemi üzerinde çeviriyorsak, yani bir alın doğrusu konumuna getiriyorsak, o zaman burada gördüğümüz açı bize neyi verecektir? Çünkü burada yataya, eksene paralel hale geldi. Yani buradaki açı bize alfa 1 açısını verecektir. Alfa 1 yatay eğim açısını verecektir. Nereye paralel hale geldi? Düşey izdüşüme paralel hale geldi. Diğer işlemi yaptığımız takdirde ise, yani yatay doğru konumuna getirdiğimiz takdirde ise şurada gördüğümüz açı bize alfa 2 düşey eğim açısını verecektir. Yani bizden istenen doğrultusunda alfa 1'i bulmak istiyorsak yaptığımız işlem yatay izdüşümde eksene paralel hale getirmek, alfa 2'yi bulmak istiyorsak ise düşey izdüşümde eksene paralel hale getirmeyi tercih etmeliyiz.